Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün ETS 2'de altımızda taşıyıcı mod tarafından yapılan BMC Belde Belediye otobüsümüz var. Ve bugün yine haritamızda roextended Türkiye haritasında İzmir'deyiz. Şöyle İzmir'de şehir içi bir sefer yapacağız. Daha önce birkaç sene önce başka bir araçta yine İzmir'de böyle bir sefer yapmıştım. Bu kez de BMC Belde ile gidelim istiyorum. Mod dediğim gibi taşıyıcı mod tarafından yapılan mod. Ücretli bir mod. Açıklamaya linkini koyacağım. Buradan emeği geçenlerin herkesin eline koluna sağlık. Gerçekten de yine bizleri böyle eskiye götüren bir araç oldu. İstanbul'da var, İzmir'de var, Ankara var, Niğde var, birçok Adana var. Birçok şehrin skinleri mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Açıklamaya linkini koyacağım. Oradan da siz de satın alıp kullanabilirsiniz. Şöyle bir içinden de bakalım. Bir şey açalım. Kapılar çalışıyor bakın. Ön, orta ve arka kapı aynı anda açılıyor. Böyle. Yine arkamızda bir Türk bayrağımız var. Yani bunları siz kendiniz etiketlemeyi yaparsınız. Şöyle de bir içi var. Evet, rotamız dediğim gibi İzmir'deyiz. Kısa mesafe. Öyle çok uzun bir video olmayacak. Yine İzmir'de bakın buradan bir başlayacağız. Devam edeceğiz. Şöyle İzmir'i gezip yeniden şurada bir park yeri var. Oraya bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. İki tane ses vardı. Ben bu sesi kullandım. Trafiği bayağı açtım. İnşallah trafik olur. Hani çok kısa olmasın diye videomuz. Ama sesler falan güzel. Tek sıkıntım inşallah rotayı kaçırmayız. Çünkü şu an bulunduğum yere bir daha geleceğim için. Bakalım. Bu arada bütün İzmir'e buradan selam olsun. Evet, trafiği 5 yaptım ama inşallah olur. Şimdi şuradan bir gidelim. Şurada bir yerde bir görünmeyen duvar varmış gibiydi ama eski videomuzda inşallah yine yoktur. Çarpmayız yani.
Sanırsam burada bir yerde olması lazım. Da burada niye akmıyor trafik anlamadım. Hiçbir tane araç bile geçmiyor. Acaba burada trafik olmayan yerler mi bilmiyorum ama herhalde birazdan araçları görürüz diye düşünüyorum. Aynen şu an bir araç gördüm. Demek ki buraya araç girmiyor abi. O yani haritada öyle. Map'te öyle yani. Bakın konumuz da böyle. Yani trafiği 5 yaptık ama hiç bulunduğumuz yerde araç geçmiyor. Hep karşıdan geçiyor. Bakalım illaki bir yerde bir denk geleceğiz. Nereden? İleriden. <coughs> Nihayet. Yalnız ben frenleme şiddetini tabi normalde kaldı herhalde. Bunda bayağı bir keskin oluyor. Arkadaş geçtiğimi görüyorsun. Niye geliyorsun ya? Neden çarpıyorsun bana? Ah yapay zeka. Yani geçiyorum görüyorsun. Bana yol vermişsin. Hala geliyorsun. Hadi geç geç. Bak şimdi. Geçmez de ya. Şimdi iyi bakın.
Hadi gel çarp. Bak. Orada acaba araçta görünmeyen bir şey mi var çarpıyor? Anlamadım. Neyse. Şuradan dönelim. Tam yaz havası oldu böyle. Geç kaldık sinyal vermekte. Otogar Buca. Yalnız araç bayağı bağırıyor ha. Sese bak. Hocam ya of. Hadi bu kez tam benim hatam olsun. Ve girdik de yani. Eyvallah. Asıl trafiğe şimdiden geldik. Aynen. Ben yine de ağır ağır gideceğim yavaş yavaş. Böyle kaza yaptık az önce ama gerçekte de az önce arkadaşlar dışarıdaydım. Bizim mahallede bir otobüsümüz direkt durağa girmiş, durağa dalmış. Otobüsün camı da paramparça. Yok, bu fren şiddetini benim ayarlamam lazımdı. Geç abi.
Şurada bir şey sanki çarpıyor gibi ama inşallah. Tamam. Bu kez geçtik. Karşıyaka Çanakkale Liman. Evet, yine başladığımız yere gelmek üzereyiz birazdan. Geç kaldık yine. Konak Alsancak. Yalnız bu İzmir'in de yollar güzel olmuş böyle. Bol bol. Geçitler. Şimdi nereden abi? İnşallah buradandır yani. Doğrudur herhalde.
Aynen buradan doğru geldik. Neyse. Bir ufak kazamız oldu ama sağ salim geldik. Limana geldik herhalde. Limanda yolcular bırakalım abi biz. Aynen. Evet arkadaşlar. Bugün de BMC Belde ile belediye otobüsümüzle roextended haritamızda İzmir'de şöyle bir şehir içi ufak kısa bir belediye otobüs seferi yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Mod dediğim gibi açıklamada arkadaşlar link olacak. Sizler de oradan isteyenler satın alıp kullanabilir. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.